Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok tatlı bir sarıyla geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim üç buçuk numara. İlmek sayılarım iki iki ikinin katları. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ben lastik uygulamadım. İki sıra haroşa ördüm geldim. Siz istediğiniz lastiği uygulayın. Her türlü lastiği kaldıracak bir model. Modelin ön yüzündeyim. Çok güzel bir model. Modelin ön yüzünden kuruluma başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelin arka yüzündeyim ikinci sıra. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelin ikinci sıra arka yüzünden bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Üçüncü sıra modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada şimdi bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Yalnız ikişer kez örüyoruz. Böyle. Düz örüyoruz. Aynı ilmeğin içinden bir daha örüyoruz. Düz örüyoruz. Aynı ilmeğin içinden bir daha örüyoruz. Uzatacağız çünkü bu ilmekleri. Düz ilmek örüyoruz ama aynı ilmeğin içinden iki kez örüyoruz. Modelimin ön yüzünde üçüncü sırasındayım. Düz örerek ilmeklerimi çift örüyorum. Böyle iki kez örüyoruz. Bakın yavaş yapayım. Düz örüyorum. Aynı ilmeğin içinden bir daha örüyorum. Düz örüyorum. Aynı ilmeğin içinden bir daha örüyorum. Düz örüyorum. Aynı ilmeğin içinden bir daha örüyorum. Düz örüyoruz ama ikişer kez örüyoruz aynı ilmeğin içinden. Düz örüyorum. Aynı ilmeğin içinden bir daha örüyorum. Aynı ilmeğin içinden bir daha örüyoruz. Üçüncü sıra modelimizin ön yüzünden. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum.
Dördüncü sıra modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi burada ilmeklerimizi bakın böyle normal düz örüyoruz. Bakın çift uzattığımız ilmeklerimizi düz örüp böyle uzatıyoruz. Normal düz örüyoruz. Dördüncü sıra modelimin arka yüzündeyim. Model ilmeklerimizi normal düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Bakın böyle bir görünüm oldu. Beşinci sıra modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi burada da ilmeklerimizi iki kez, iki ilmeğimizi bir alıyoruz. Bakın iki ilmeği bir alıyoruz. Düz örüyoruz, bırakmıyoruz. Bir doluyoruz, aynı ilmeğin içinden bir daha örüyoruz. İki ilmekten üç ilmek çıkarıyoruz. Bakın iki ilmeğimi bir alıyorum. Düz örüyorum, bir doluyorum, bir daha düz örüyorum. İki ilmeğimi bir düz örüyorum. Bir doluyorum, aynı ilmeğin içinden bir daha örüyorum. İki ilmeğimi düz örüyorum, bir doluyorum, aynı ilmeğimi bir daha örüyorum. İki ilmeğimi düz örüyorum, bir doluyorum, bir daha örüyorum. İki ilmeğin içinden üç ilmek çıkarıyoruz. İki ilmeğimi düz örüyorum, bir doluyorum, bir daha örüyorum. İki ilmeğimi düz örüyorum, bir doluyorum, bir daha örüyorum. İki ilmeğimi düz örüyorum, bir doluyorum, bir daha örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Bakın ilmeklerimiz böyle üç üç ayrıldı. Altıncı ve son sırasındayım. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. üç ilmek oldu ya, bunun birini tek düz örüyoruz. Sonra da bu iki ilmeği düz örüyoruz. Önce bu bir ilmeği düz örüyoruz. Sonra bu iki ilmeği düz örüyoruz. İlmek sayılarımız aynı hale geliyor. Bir düz örüyorum. Sonra ikisini düz örüyorum. üç üç ayrılan ilmeklerimiz. Birini düz örüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Altıncı sıra son sırası.
Birini düz örüyorum. Sonra kalan iki ilmeği düz örüyorum. Bir ilmeği düz örüyorum. Sonra iki ilmeği düz örüyorum. Bir ilmeği düz örüyorum. Sonra iki ilmeği düz. İpim katlı olduğu için biraz katı açılıyor. Düz örüyorum. Bir ilmeği düz örüyorum. Sonra iki ilmeği düz örüp ilmek sayılarımı eski haline getiriyorum. altı sıra birinci modelimizi kurduk. Bakın. Belli olmuyor model ilerlemeyin. Çok güzel bir model. Şimdi ikinci modeli de beraber kuralım istiyorsanız. Modelin ön yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Aynı ilk sırada yaptığımız gibi. Modelin ön yüzünden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünden bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İkinci modelin ikinci sırasındayız. İşlem yapmadığım için bunu hemen hızlıca geçiyorum. Modelin arka yüzünden bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Üçüncü sıra modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın. Burada düz örüyoruz ama bir ilmeğin içinden iki ilmek örüyoruz. Düz örüyoruz, çıkarmadan bir ilmek daha örüyoruz. Çünkü uzatacağız bu ilmekleri. Düz örüyoruz, bir daha örüyoruz. Bir ilmeğin içinden iki ilmek düz örüyoruz. Bir düz örüyoruz, bir daha örüyoruz. Bir düz örüyoruz, bir daha örüyoruz. Bir ilmeğin içinden iki ilmek düz örüyoruz. Modelimizin üçüncü sıra ön yüzündeyiz. Bir örüyoruz, bir daha örüyoruz. Bir örüyoruz, bir daha örüyoruz. Aynı ilmeğin içinden. Bir örüyorum, bir daha örüyorum. Bir örüyorum, bir daha örüyorum. Aynı ilmeğin içinden iki ilmek örüyoruz.
Üçüncü sıra modelimizin ön yüzündeyiz. Altı sırada bitiyor modelimiz. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Dördüncü sıra modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerimi düz örüyorum. Bakın. Normal düz örüyoruz. Uzuyor ilmeklerimiz. Modelin arka yüzünden ilmeklerimizi düz örüyoruz. Çift ördüğümüz ilmeklerimiz uzuyor. Modelin arka yüzünden ilmeklerimi düz örüyorum. Normal düz örüyoruz. Hiç bir işlem yapmıyoruz. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi böyle ikisini bir alıyorum. Düz örüyorum. Bir doluyorum. Aynı ilmeğin içinden bir daha örüyorum. İki ilmekten üç ilmek çıkarıyoruz. İki ilmeğimi birlikte alıyorum. Düz örüyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. İki ilmeğimi düz örüyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. İki ilmeğimi düz örüyorum. Bir doluyorum, aynı ilmeğin içinden bir daha örüyorum. İki ilmekten üç ilmek çıkarıyorum. İki ilmeğimi düz örüyorum. Bakın iki ilmeğimi bir alıyorum, düz örüyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. İki ilmeğimi birlikte alıyorum, düz örüyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. İki ilmekten üç ilmek çıkarıyoruz. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. İki ilmeğimi bir düz örüyorum. İkisini birlikte bir doluyorum, bir daha örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Bakın ilmeklerimiz üç üç ayrılıyor. Altıncı sıra modelimin arka yüzünde son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın üç üç ayrılan ilmeklerimiz. Birincisini düz örüyoruz. Sonra iki ilmeği bir düz örüyoruz. Önce birinci ilmeğimizi düz örüyoruz. Sonra iki ilmeğimizi düz örüyoruz. Önce bir ilmeğimizi düz örüyoruz. Sonra iki ilmeğimizi. Ya arka sıradan yine ilmeklerimizi düz örüyoruz. üç ilmeğimizin baştaki ilmeği tek olarak düz örüyoruz. Sonra ikinci ilmeğini düz örüyoruz. Birinci ilmeği düz örüyorum. Sonra ikinci ilmeği düz örüyorum. Birinci ilmeği düz örüyorum. Sonra ikinci ilmeği düz örüyorum.
İkisini bir düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. İki modeli beraber çalıştık. Sonra bir düz bir ters öbür modeli kuruyoruz. Bakın modelimiz böyle. Kamera arkasında ördüğüm büyük parçamı göstereyim. Çok güzel bir model. Modelimin arka yüzü. Bakın burası arka yüzü. Burası ön yüzü. Dediğim gibi çok zevkli ve kolay öreceğiniz bir model. Çok da güzel bir model. Modelimizin ilerlemiş hali böyle. Bu beraber çalıştığımız, bu da modelimizin ilerlemiş hali. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.